Yeni bir bebek vlog ile karşınızdayız. Hemen şimdi size konuya çok hızlı giriyorum. Ediz'in yine bir böyle cin fikirler geldi.
Aklıma cin fikirler geldi. Neden geldi?
Instagram'da bu abone ol kısmına açıp oraya 59.90'a böyle, hatta Ediz çok yüksekten ölçüyor, 99.90'a böyle 10.000 abone falan yapsak diyor.
100 liraya.
Aşağı yukarı diyor ben bir sene sonra diyor, bir sene sonra ev alırım dedi, değil mi?
Tabii tabii.
Tabii oradan gelecek parayla ev alırım dedi.
Ama şöyle bir şey var kanka. Ya girdim 50 bin takipçili, 100 bin takipçili şeyler var, kızlar falan var.
Baba kız memesini açıyor, poposuyla twerk yapıyor.
Ondan sonra <laughs> ya abi kızın 50 bin takipçisi var, 10 bin abonesi var, 59 liradan onu hesapladım aylık 600 bin lira para kazanıyor.
Tamam ben de sana diyorum ki
Hayır bunun biz hani o kızın memesini görmek için niye para veriyorlar? Bunu anlayamadım ve şu var yani abi bu
ya insanların meme sevgisini yani sorgulayamazsın. Sen yıllarca Nişantaşı sokaklarında bu şekilde çekimler yaptın da
<laughs> ya yok ben meme sevgim yoktu oğlum, ben geneli çekiyordum.
ha, denk geliyor.
Ben geneli çekiyordum. İnsanlar orayı görmek istiyordum. Hayır. Ama
Şimdi şöyle yapalım o zaman senle biz. Yani sen kendini göstereceksin. Sen de böyle yine tahrik edici fotoğraflarını falan paylaşırsın orada. Veya
benim tahrik edici karın kasımdan benim de memem var lan gerçi.
tabii onunla tabii burada Ediz'in kullanmış olduğu ödem attırıcı, fit tok tutturucu kahvede borçlu onda.
<laughs>
Bu arada reklam geçelim onu. Ama şimdi şöyle bir şey var. Sen eğer ki Nişantaşı'nda çektiğin içerikleri daha böyle nü bir şekilde daha böyle bikinili falan çekersen yine o abone,
Of bok koktu. Arka yoruma yazın. Ben aboneyi nasıl kazanırım? Gerçi biz daha YouTube'a abone çekemiyoruz.
tamam daha YouTube'a abone olmuyorsunuz ki yani. Orada hani <laughs> cebinizden 5 kuruş para çıkmıyor.
<laughs>
YouTube'a abone olmuyorsunuz. 99 liraya
Lan like atmıyorlar. Bırak şeyi. Like'lamıyorlar şeyi.
videoyu like'lıyorlar.
Videoyu.
Bu adamlar sen 99 lira para harcıyor ya.
<laughs> Aylık bir de ha.
İşte şu an mesela bizim 3-4 gün gündemimizi meşgul edecek.
Digiturk aboneliği gibi.
Ediz hep böyle matematik yapacak. Şu kadar paradan toplasak şu kadar çıkacak falan filan diye. Hani burada ben çekeceğim.
Kanka ama bunların hepsi geleceğe yatırım. Ne yapayım? Ne yapayım söylesene.
Yani bir deneyin ya. Bir 10-20 kişi gelir bence. Sana.
Kanka aboneliği ben bilerek kapattım hesabımda. Neden biliyor musun? Oradan gelecek bir paraya bir şey bilmem ne hiç ihtiyacım yok diye kapattım gerçekten. Yani ne gerek var?
Ama şimdi bir senede bir ev alma fikri gelince ya neden olsun ya diyor.
<laughs> Tabii kanka bizim Türk'ün şeyi aklı tuvalette çalışıyor.
Bana diyor ki
Tuvalette oturuyorum. Aklıma ulan girdim kızım bir tane profiline, hayvan gibi para kazanıyor. Hesapladım. Açtım hesap makinesinde hesap yapıyorum. Diyorum ki %20 diyorum şuradan vergi düşse şuradan şu kadar. Ulan kız dedim 400-500 bin lira para.
şu detayları öğrenmek için diyor, senin diyor işte diyor tanıdığın diyor abonesi olan, çok abonesi olan biri var mı diyor. Hani tam diyor temiz ne kadar kalıyor diyor oradan diyor.
<laughs> Girip bakıp hesaplayalım diyor.
Ama şey
Biz buradan
kahve içeceğiz.
kahve içelim. Sinyale getirir miyiz kahveyi? Bedavaya waffle falan. Geri.
Oradan bir tane muz çözeriz. Orada kahve yok.
Ha, harbiden oradan muz çözelim lan.
Orada çay içeriz.
Ben biraz yürüdüm ya. Enerjim gitti biraz.
Kahveyi nasıl sinyale getiririm? Kahveyi nasıl bedava getiririm? Akşam oranın müdürü gelse o çocuk şey almıyor. Para almıyor benden.
Kanka bak motor kullanmayı öğrenmek istiyorum.
Filtreli Americano'ya.
Vespa bana sponsor olmaz mı? Bütün storylerimde Vespa gözüküyor. Sinyal yapamaz mıyız orayı?
Ya gitsek Ferrari'ye, Fermas'a, Koç Holding'i falan böyle. Ferrari de bana sponsor olur mu acaba şöyle bir?
<laughs>
İkinci el 400 falan da olur anladın mı? 2008 böyle hani motor arızalı falan da ver, vazgeçtikleri varsa da olur. O da olur yani.
Bir şey, hurdalıkta yatanlar böyle.
Ha ya toplarım ben onu ya. Ya Ediz'in böyle gerçekten kendiyle alakalı beni de zorla maruz bıraktı. Ütopik böyle hayalleri var ya. Hani böyle
Ya ben balık burcuyum, hayal kurmadan yapamam.
ne görse ne görse diyor ki ya diyor şu bize sponsor olmaz mı diyor. Adam her şeyi sponsor olarak görüyor.
<laughs> Sinyal oğlum.
Ya geçen inanmayacaksın evde tuvalet kağıdı bitmiş. Solo'ya yazdı ya. Ya bana sponsor olur musunuz diyor ya.
Bak burası da Tunç'un standart her gün böyle fotoğrafını çekip paylaştığı yer.
Alo. Yok ben tekim. Nerede, sen neredesin ya?
Anne sen
Tamam. Ben de Şile'nin önündeyim. Hadi bay bay. Şile'nin önünde Şilay.
Şiray sponsor olmaz mı? İsmini geçiyor.
Soralım. Kapıda bariyer güvenliğe soralım. Hakikaten sen niye? Ha ne oldu o solo? Dönmüşlerdi sana.
Yıkayın götünü.
Bir <laughs> fotoğraf bize bir video atın. Nasıl siliyorsun, nasıl temizliyorsunuz? Hani nasıl bir kurgu çıkartırız sana diye. Şey istediler. Bak onu mesela aboneler atabilirsin. Belki insanlar götünü görmek isteyebilirler seni. <laughs> Dikkat çeker. İşte öyle içerikler para çeker. Arkadaşlar bugün yeni içerik aboneler özel popomu açtım. Önce yarısını açarsın.
<laughs> Tek lop.
Sonra diğer lobu da açarsın.
10 bin lopa, 10 bin aboneye kadar tek lop. Sen bir saniye ya. Ben niye <laughs> şey gibi oldu bu. Sana 1 milyon versem <laughs> götünü açar mısın?
Aynı şey oğlum, karşılığında para alacaksın yine aptal.
Peki sen tek lopunu kaça açarsın?
Şu an burada mı?
Evet.
Abone olmadan.
Evet. Cash nakit şimdi şlank diye önüne parayı koyacaklar. Etrafına bu niye bakıyorsun oğlum? Herkes görecek zaten.
10 dolar yükseliyor. 10 bin dolar açarım.
<laughs>
Hemen şu an bak burada önünde bak. Böyle giderken bastırı göstereceğim.
Nasıl?
Şöyle açarım. Direkt şak diye kapatırım 10 bin dolara. Kaç para yapıyor? 380 milyar falan yapıyor lan.
Tabii tabii.
Ya Vespa'nın parası çıktı işte. Hem çantayı sepeti de alırız. Yok 10 bin dolara ben kendime direkt bir tane saat alırım.
Senin Vespa'nın var oğlum, benim yok.
Bir 10 bin dolar daha verse komple indiririm. Arkayı sadece.
Ah, ön taraf niye?
20 bin dolar. Orada bir kart borcum vardı.
<laughs> Kart borcunu mu ödeyeceğim?
Yani pantolon boldu, şey boldu, o düştü derim hani böyle şey aa, ne oluyor falan filan. Kim çekti lan benim götümü falan.
Bak Tunç'un Vespa'sı da burada. Bebeğin sahibi ya. Ortaya bıraktı Vespa'yı. Yani rengi çok güzel. Ben bundan alacağım. Bak bu renk alacağım. Kuş sıçmış şuraya ama. Kanka bir tane muz çöksene oradan muz. Kanka bir tane muz versene bana ya. Karnım acıktı ya.
Bir tane bir tane.
Bir tane ya. Tamam iki tane.
İki tane ver neyse sinyal.
Sinyal iki tane yeter.
Abi muz aldık, hakkını helal et ya.
Ha helal ettin değil mi?
Çok isteyerek söylemedin ama. Bu arada Bebek Waffle'dayız arkadaşlar. Reklam değil hani böyle hani karşılığında şey aldık.
Evet.
Kabul yapacaktın da.
Bir tane de şey <laughs> çek alamaz mıyız? Ben bunu hemen yiyemiyorum ki.
Senin ağzında plaklar var, ağzına sokayım senin ben ya.
Evet. Kanka versene. Bir tane kopartıp hemen bir tane kopartıp versene.
Al lan. Verirsen ama seninkinden de alırım bir tane bak.
Tamam.
Parmağımı yazıyorum. Tövbe estağfurullah.
Emerek bir şey oluyor bu arada.
Yürüyüş yaptık şu anda. Yürüyüşümüz bitti.
Evet, enerjimizi almamız gerekiyor. Abi polise de üzülüyorum ya sıcağın altında.
Kısa kollar da var onların daha girmemiş.
Yani. Sen şunu açsana. Onu çöpe at.
Bir atalım.
Ah.
Anam senin muz biraz ballanmış ya.
Ben onu gördüm. Kanka.
Şu senin demin yediğin lokmayı alayım mı kanka? Aldım.
Al.
Biraz daha büyük aldım, faizi çünkü. Al.
Tefeci misin?
Şu çöpe at. Aç ağzını, yum gözünü. Oturalım mı?
Çok sıcak ya.
Üstünü çıkarsan aboneler özel.
<laughs>
Oturalım ya ama orası evet güneş.
Güneş kanka orada. Yani ben diğer yan tarafta da
Gel ya. Gölge ne zaman gelir?
tahminin ne zaman gelir gölge?
Tahmini kaç dakikaya gelir?
Tahminimi yarım saate gelir.
Kanka ben böyle oturayım.
O zaman ben bir Ice Americano alabilir miyim? Ama Ice Americano neyde veriyorsun sen?
Bardakta cam bardakta.
Kanka araba senin gibi oturdu.
Kanka ben beyaz renk almam onu. Gümüş gri alırım da.
Ben G kasa almam kanka.
Ya bak bugün motorla geldik. Ne kadar güzeldi. Trafik yok. Çat çat aralardan geldik. Arabayla bizim bir işimiz var mı?
Bana kalırsa ben arabayı sadece özel günlerde çıkartacağım. Şu Vespa'yı aldıktan sonra.
Şey mi? 23 Nisan 19 Mayıs'ta falan mı? Özel günden kastın sesin ne mesela?
Aynen aynen. Hafta sonu böyle
Hafta sonu daha çok trafik var kanka.
ya araba yani akşamları yemeğe falan bir yere giderken.
Şekil yapacağım.
Ama şekeri tabii.
Valeye vereceğim. Neyle geldiniz? Range'le gel, G ile geldim.
Kanka.
Ben bu dekor işini sevdiğini düşünüyordum. Sen benden daha çok bu dekorun şeyisin böyle. Köpeğisin. Havla desem havlayacaksın. Havla.
Yok kanka.
Havla bir kere.
Hayır.
Havla.
Havlamam.
Seviyorsun o dekor işini.
Sen havla havlayacaksın.
Ya oğlum burada diyorsun ya vale Range ver oraya falan filan abi kafaya çek kendini demiyor musun?
Kanka benim arabam zaten kafada durmak zorunda. Plakayı boşuna mı aldık, özel plaka? Gerçi özel, evet özel plaka.
Kur'an size bir şey, kamera şu an benim çekiyor. Kur'an çarpsın inan böyle triplerim böyle şeylerim rollenmelerim yok biliyor musun? Çok böyle üst seviye. Ben dallaşak donatla gidiyorum aşağıya.
Ama ben G kasa almam kanka. Yine.
Sebep?
G kasa niye almam? G kasa bana göre değil kanka ya. Yani araba çok böyle şey arabası, eskort arabası gibi geliyor bana. Gerçekten bak.
Eskort derken
Abi sponsorlu arabası gibi. Sevgilisi almış, kocası almış, karısı almış.
yani bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Yani tamam.
Bir şey diyeceğim.
Demek ki altından para ediyor.
Bir şey diyeceğim. Çevir bana. Eğer öyle bir eskort G'ye biniyorsa ya o eskorttakini gerçekten ben de merak ettim ya. Hani adam G alacak kadar yani bir ikinci elden gitsek 15-63 falan desek 25-26'lara kadar çıkacak ne var kadında merak ederim yani. Manyak mısın sen?
Ya tamam ben de, ama yani dışarıdan görünüş o değil mi? Şimdi yorum yapıyoruz abi biz kendimiz. Dışarıdan gördüğümüz zaman da yani bir kadını görüyoruz.
Fakir ki
Kadını gördüğüm zaman diyorum ki kocası almış, kendisi mi almış gibi. Ya
bu arada bence ben sana söyleyeyim mi? Erkeklerin olduğu kadar G kasa kadınların da hayali. Kendi çalışıp alanda vardır. Saygı duyarım da.
var mıdır sence?
Vardır.
Var mıdır?
Vardır.
Gerçekten kendi çalışıp da bir kadının G kasa aldığı var mıdır? Varsa da yoruma yaz. Bence yoktur.
Şu videoyu ne zaman paylaşayım? Saat kaç oldu? 5 oldu mu? Barış'a atıyorum.
Kanka bayağı şekil getirdin ha.
Bir şey diyeceğim.
Kendimi şu anda Monaco'da hissettim.
Az daha buz alsak ne olur buna? Taşar mı?
Taş.
Evet taşar. Hem de çok sulanır.
Çok sularsın ya, acı oluyor ya.
Bakayım. Yo, iyi şu an.
Ben biraz daha içtim ya bundan.
Tamam.
Sana bir sinyal şey yapacağım. Buna biraz daha buz koyunca ne olacak?
Buz mu?
Bardak dolu olacak. Hatta ver biraz daha iç.
Evet.
Uzun gidecek.
Evet.
Bunları öğreteceğim sizlere.
Peki bu bebek vlogumuzun bir tanesinin daha sonuna geldik. Ne diyorsun?
Evet, birazdan bir toplantı falan yapacağız. Yalandan dümenden hiç böyle konuyla alakamız olmayan şeyler dinleyeceğiz, anlatacağız birbirimize. Toplantı diyorum da kendimizi bu kadar çok önemsiyorum. Aslında bir şey yok. Günlük böyle hani normal sahilde yürürken Ediz böyle çıkardı hayallerinden falan böyle bahsetti. Yine insanları bokladı işte gay bilen şöyledir, gay bilen böyledir falan filan diye. Şu model diyor ki ben G'ye binmem diyor.
Bilmem tabii ki de.
Şu tipe bak.
Bilmem tabii ki de.
Bu arada kolay bir yaklaşsana.
Niye?
Şu dudakları senin botoks mu? Dolgu var mı?
Dolgu yok kanka. Niye herkes onu soruyor? Öyle mi duruyor gerçekten? Yok oğlum, bildiğin zenci dudağı oğlum bu.
Zenci dudağı gibi lan.
Değil ama.
Al bakayım.
<laughs> Ya salak.
Pipeti al bakayım ağzına bir. Niye oğlum içmiyor musun? Yani yine.
Arkadaşlar bir bebek vlogumuzun daha sonuna geldik. Devamı gelsin mi?
Bak geldi. Geldi.
Geldi mi?
Bak şimdi o tava yarısı yenilendi. Teşekkür ederim. Kanka ne oldu?
Bu videoların devamı gelsin istiyorsanız.
Önce bir harbi.
Bizi yani abone bedava bizde.
Oğlum bedava lan parmağınıza oğlum abone olun oraya ha.
Abone olmak bedava. Ondan sonra like atmak bedava, yorum yapmak bedava. Devamı gelsin istiyorsanız da hem yorumlarda hem de beğeni sayınızda da biz de bunu anlarız. Öpüyoruz, kendinize iyi bakın.
Ne türkücü gibi öpüyoruz. Bu ne oğlum?
Allah'a emanet olun o zaman.
See you. Bye.